Merhaba, gelin bugün hepimizin mutfağını, daha doğrusu alışveriş sepetini yakından ilgilendiren bir konuya dalalım. Gıda koruyucuları. Hani şu etiketlerde gördüğümüz E kodları var ya, işte bugün onların şifresini çözüyoruz. O zaman hemen o can alıcı soruyla başlayalım, değil mi? Ailemiz için markette ürün seçerken hepimizin aklına takılıyor. Bu E kodları tam olarak ne demek? Daha da önemlisi, onlara güvenebilir miyiz yoksa kaçınmalı mıyız? Şimdi E numaralarının ne olduğunu tam olarak anlayabilmek için önce çözmeye çalıştıkları o çok ama çok eski soruna bakmamız lazım. Gıdaların bozulması. Bu gerçekten de insanlığın en temel mücadelelerinden biri. Şöyle bir düşünün. İnsanlık tarihi boyunca hayatta kalmanın en temel şartı buydu. Topladığınız, avladığınız ya da yetiştirdiğiniz yiyeceği bozulmadan, çürümeden tüketebileceğiniz o ana kadar saklayabilmek. İşte bütün bu serüven bu basit ama hayati soruyla başladı. Ve işte bu zaman çizelgesi binlerce yıllık yolculuğumuzu tek karede özetliyor. Atalarımızın mutfağındaki o basit, doğal yöntemlerden günümüzün hassas, tamamen bilime dayalı gıda teknolojisine uzanan devasa bir sıçramayı görüyoruz burada. İşte bu sıçrama bizi modern çözümlere getiriyor. Ama aynı zamanda akıllara yeni ve çok önemli bir soru düşürüyor. Bu modern kimyasal katkı maddelerinin güvenli olduğunu nereden bileceğiz? İşte şimdi E kodlarının ardındaki o titiz güven sistemini deşifre etme zamanı. Şunu netleştirelim. Bir E kodu korkulacak gizli bir kimyasal formül değil, tam tersine bir onay damgası. Bir maddenin etiketinde E kodu varsa bu o maddenin uluslararası otoriteler tarafından yıllarca test edildiğini ve güvenli bulunduğunu gösteren bir pasaport gibidir aslında. Burada asıl etkileyici olan ne biliyor musunuz? Bir E kodunun halk sağlığını korumak için tasarlanmış ne kadar uzun, ne kadar bilimsel ve yasal bir sürecin sonunda verildiğini görmek. Yani bu bir gecede alınan bir karar değil, yıllar süren titiz araştırmaların ve değerlendirmelerin nihai bir sonucu. Peki, tamam. Bu maddeler onaylı ve güvenli. Ama gıdalarımızı mikroskobik düzeyde tam olarak nasıl koruyorlar? Gelin şimdi bu görünmez savaşçıların stratejilerini biraz daha yakından inceleyelim. Aslında bu savaşçılar iki farklı cephede savaşıyor. Antimikrobiyeller yani ilk grup, bakteri ve küf gibi canlı mikroplara karşı biyolojik bir savunma hattı kuruyor. Antioksidanlar ise havadaki oksijenin neden olduğu kimyasal bozulmaya karşı gıdayı koruyan bir kalkan görevi görüyor. Bu inanılmaz zekice bir strateji. Düşmanı yani mikrobu doğrudan yok etmek yerine onu kendi kendini tüketmeye zorluyorlar. Sanki bir kalenin içine sızıp savunma sistemini kendi enerjisiyle çökertip onu tamamen bitkin düşürüyorlar. Sonuç, büyüyemeyen, çoğalamayan, tamamen etkisiz hale gelmiş bir mikrop.
Buradaki kilit nokta ise antioksidanların adeta birer kahraman gibi davranması. Oksijenin gıdaya zarar vermesini engellemek için öne atılıp o kimyasal darbeyi ilk önce kendileri alıyorlar. İşte bu fedakarlık sayesinde yiyeceklerimiz daha uzun süre taze kalıyor. Madem bu maddeler bu kadar aktif kimyasallar, öyleyse düzenleyici kurumlar bizim her gün ne kadarını tüketebileceğimizi nasıl bu kadar kesin bir şekilde belirleyebiliyor? İşte bu noktada kabul edilebilir günlük alım miktarı yani A D I bilimi devreye giriyor. İşte bu sayı yani yüz, tüm güvenlik sisteminin temel taşı. Bilim insanlarının bulduğu tamamen zararsız doz ile bizim tüketimimiz arasına konulmuş devasa tam yüz katlık bir güvenlik duvarı demek bu. Süreç şöyle işliyor. Bilim insanları uzun süreli hayvan deneylerinde hiçbir ama hiçbir olumsuz etki yaratmayan en yüksek dozu tespit ediyorlar. Bu seviyeye N O A E L deniyor. Yani bir nevi sıfır risk noktası bu. Sonra buldukları bu sıfır risk noktasını alıp onu da yüz gibi dev bir sayıya bölüyorlar. İşte bu sonuç biz insanlar için belirlenen günlük güvenli alım miktarını oluşturuyor. Bu devasa pay hem hayvanlarla insanlar arasındaki farkları hem de insanlar arasındaki bireysel hassasiyetleri hesaba katmak için var. Şimdi bu zaten çok katı olan sistem, toplumumuzun en hassas üyeleri yani bebekler söz konusu olduğunda daha da ama daha da katılaşıyor. Onlar için kurallar bambaşka bir seviyede işliyor. Bebek maması kurallarının neden bu kadar farklı olduğunun sebebi işte bu temel biyolojik gerçek. Gelişimini henüz tamamlamamış o minicik vücutları biz yetişkinlerin kolayca işlediği bazı maddeler karşısında çok daha savunmasız kalabiliyor. Ve işte bu tablo düzenlemelerdeki o inanılmaz detay seviyesini gözler önüne seriyor. Bakın, kimyasal olarak aynı olan bir molekülün sadece ayna görüntüsü olan iki farklı versiyonuna bile farklı muamele ediliyor. L artı formu bebekler için tamamen güvenliyken D eksi formu yasak. Neden? Çünkü bebeğin karaciğeri henüz onu işleyecek donanıma sahip değil. Bu kadar hassas bir denetim var. Yani burada mantık tamamen tersine dönüyor. Yetişkinler için ne kadar güvenli diye sorulurken bebekler için bu gerçekten gerekli mi ve kesinlikle yüzde yüz zararsız mı sorusu öncelik kazanıyor. İşte bu yüzden yetişkin gıdalarında gördüğümüz nitritler, benzoatlar gibi birçok koruyucu bebek mamalarının yanına bile yaklaşamıyor. Bu yasağın arkasında ise son derece ciddi bir neden var. Bebeklerin kanındaki hemoglobin nitritlere karşı biz yetişkinlerinkinden çok daha hassas. Bu reaksiyon kanın oksijen taşıma kapasitesini tehlikeli bir şekilde düşürebilir ve mavi bebek sendromu adı verilen hayati bir duruma yol açabilir. Bütün bu sistemi anladıktan sonra etiketler artık birer korku listesi değil, bilimin ve gösterilen titizliğin bir kanıtı haline geliyor, değil mi? Bu da bizi sonunda önemli bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Tabağımıza koyduğumuz gıdaların arkasındaki bu hikayeyi bilmek, bilinçli bir tüketici olarak belki de hepimizin sorumluluğudur. Ne dersiniz?